Merhaba, hoş geldiniz. Tarımsal üretime tutunmamız gerekiyor. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve toplamda on ili etkileyen deprem sonrasında tarlalar, hayvan barınakları, traktör, alet ekipman ve araç gereçler, ekim dikim makineleri gibi üretimde kullanılan tarımsal amaçlı makineler de zarar gördü. Hasar gördüler. Sebze ve meyve fiyatları yükselişe geçerken çiftçiler hasardan dolayı tarlalara giremiyor. Bölge zeytinin ve zeytinyağının, narenciyenin yoğun olarak üretildiği bir bölge. Alınan bilgilere göre bu ürünlerde ciddi anlamda bir azalma olacak. Ürünlerin pazara ulaştırılması ve ülkenin ihtiyaç duyulan bölgelerine nakliyesiyle ilgili bir takım sıkıntılar var. Depolarda olan ürünlerin değerlendirilmesi ve depolardaki zayiatların tespit edilmesi gerekmektedir. Bununla birlikte hayvancılıkta da ciddi sorunlar yaşanıyor. Çadır ahırların bir an önce yapılması gerekiyor. Şu an o bölgede hayvancılıkla ilgili ciddi sıkıntılar var. Depremden köyler, şehirler gibi zarar gördü. Oradaki insanlar ciddi anlamda hayvancılık yapıyorlardı. Hayvanların bir kısmı telef oldu. O bölge bitkisel üretimimizin yaklaşık yüzde yirmisini, hayvan üretimimizin ise yüzde on beşini oluşturuyordu. Ahırların yıkılması ve içinde olan hayvanların telef olması, mevcut hayvanların da yem ihtiyacının karşılanamaması sorunları ciddi anlamda ortaya çıkartmaktadır. Ahırların bir an önce yapılması gerekmektedir. Acilen çadırlardan hayvan barınaklarının oluşması gerekmektedir. Bölgeye şehrimizden birçok kurum yem desteği gerçekleştirdi. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz de TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi, Tepebaşı Kırsal Kalkınma Kurulu ve Tepebaşı Belediyesi paylaştığında topladığımız besi yemlerini bölgeye çok yakın zamanda göndereceğiz. En önemlisi köylünün, üreten kesimin oradan uzaklaşıp tarım dışına çıkmasının engellenmesi için gerekli olan bina, ahır ve ekipman desteklerinin bir an önce verilmesi gerekiyor. Ayrıca insanların depremde aileleri, traktörleri, alet ekipmanları yok oldu. Şu anda kışlık ekinlerin ürünlerinde tam ilaçlama ve gübreleme zamanı. Bu zamanı kaçırmadan bunların yapılması gerekiyor. Bir kısım çiftçi hayatını kaybetti. Bir kısmı alet ekipmanını kaybetti. Bunları yapabilmek için de oradaki bu alet ekipman desteği, gübre ilaç desteği ile bir an önce ekipler kurulup ekilmiş olan bu bitkilerin gübrelenmesi lazım.
Yakında aynı şekilde yazlık ürünlerin ekimleri başlayacak. Bununla ilgili yazlık ürünlerin ekilebilmesi için de gerekli olan materyallerin gübre, tohum, ilaç ve bunun gibi e, ihtiyaç duyulan malzemelerin temin edilerek ve alet ekipmanlarıyla beraber çiftçinin ekebileceği ortamları o bölgede oluşturmamız gerekiyor. Yoksa ciddi anlamda diğer üretim alanlarında da ayçiçeği, mısır, narenciye, zeytin ve zeytinyağı gibi ürünlerde de ciddi sıkıntılar yaşanacak gibi görünüyor. Şimdi çiftçileri bir an önce hayata geçirip yeniden üretimin içerisine sokamazsak orada yetişen bu ürünleri ciddi anlamda kaybederiz. O zaman da bunu başka türlü telafi etmemiz zor olur. Kuraklığın hala devam ettiği bir ortamda buradan da verim kayıplarının olacağını düşünürsek ciddi anlamda bir planlama ve programlama yapılarak o yöredeki üretimi desteklememiz, oradaki çiftçiyi kalkındırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.